Arkadaşlar bu videoda Horizon Forbidden West'i bitireceğiz. Ben oyunu en son kaldığımız noktadan bitirdim ve kaydettim. Üzerine de sunum yaptım. Bu on dakikada özet olarak oyunun geri kalan hikayesini sizlere sunacağım. Ve ufukta tekrar FIFA içerikleri olacak. Çünkü anladım ki bu kanalı farklı bir yöne çevirme bayağı bir uzun zaman alır. O yüzden kariyer, rebuild, paralel evren bu tarz içeriklere devam edeceğiz. Gidişatı yine düzenli bir şekilde sokacağım. Merak etmeyin. Şimdi hikayeyi merak eden arkadaşlar iyi seyirler. Las Vegas'a doğru yola çıktık. Amacımız Poseidon'ı bulmak. Kıpkırmızı bir çölde yolculuktan sonra Las Vegas'ın kalıntıları karşımıza çıktı. Burada hayatını neredeyse boğularak kaybeden bir mucit arkadaş Morlund'la tanışıyoruz. Morlund Aloy'a diyor ki bacım Las Vegas sular altında. Aloy da diyor o zaman bir şey icat edelim sular altında nefes alabilmek için. Senin kafan çalışıyor. Nefes alma maskesini icat ediyoruz. Aloy bu sular altında kalmış binanın içinde Poseidon'ı arıyor. Tabii önce suları boşaltıyoruz. Ardından bir boss tokatlıyoruz. Ve elinde sonunda Poseidon'a ulaşıyoruz. Bize anne diyor.
Yes, mother.
Tüm bunlar olup bittikten sonra Las Vegas'ın ışıkları tekrar yanmaya başlıyor. Bizim üç silahşörler de aa diyor burayı tekrardan canlandırmalıyız falan. Işıkları halkıma götürmektense halkımı bu tarafa getirmeliyim diyor Morlund. Ona elveda diyoruz bu noktada. Selam Gaia abla, buyur Poseidon'ı getirdim. Poseidon şöyle bir show yaptıktan sonra Gaia ile birleşiyor. Şimdi istikamet Demeter. Demeter'in bulunduğu yer Yahşi Batı'nın daha da batısı.
Must be closing in on the signal.
Süzüle süzüle gidiyoruz. Eski bir yerleşim yeri bulduğumuzda lan ne oluyor diyoruz. Burada yeni bir ırkla karşılaşıyoruz. Hiç barışçıl değiller.
It's like we're not gonna be friends.
Bodozlama giriyorlar bize. Bu tayfa Quen diye geçiyor. Quenler. Tabii biz bunların hepsini tokatlıyoruz ve ardından bunların araştırmacıları var. Alva diye, onunla karşılaşıyoruz.
I submit the ancient ashes and the bones of the before that it lies waiting.
Onun da bir zamazingosu var. O da burada bilgi edinmeye çalışıyor eskiler hakkında.
You know, as a diviner, it is my task to see.
Bayağı da bir bildikleri var ama onun aygıtı biraz daha eski olduğu için bütün verilere ulaşamıyor. Bizim Aloy da iyi bir kız olduğu için gel bacım sana göstereyim diyor.
You can see what is lost and forbidden. We've been here for a week trying to get deeper into the complex.
Alva da vay anasını sayın seyirciler deyip Aloy'a yardım etmeye başlıyor.
The way has been blocked by rubble.
Elinde sonunda mekanı buluyoruz. Yeni bir teknolojiyle sarmaşıkları da yok etmeyi başarıyoruz.
Vines, they're falling apart. Door's clear now.
Kapıdan içeri girdiğimizde Demeter'i
The data core looks intact.
It's time to go home.
buluyoruz.
To Gaia.
Sonra Quenler geliyor. Eller havaya.
Hold your fire!
Tabi Alva o esnada diyor bu bizim kurtarıcımız.
By the word of the ancestors, you must stop Legacy's landfall.
İndirin silahları. Aloy da sağ ol bacım. Seni bir daha nerede bulabilirim?
It might be dangerous for you to go there.
Alva benim mekan San Francisco.
San Francisco.
İstediğin zaman gel paslaşırız diyor.
Yes, you are well versed in the legacy.
Ve yolumuza devam ediyoruz.
You made land.
Üçüncü çekirdek Demeter'de geliyor. Gaia anasıyla birleşiyor.
I should now be able to absorb Hephaestus.
Artık ben güçlüyüm.
And fortunately, we have made progress on a plan to capture.
Hephaestus'u ele geçirebilirim diyor Gaia. Şimdi yeni hedef Hephaestus. Ama öncesinde şu Quenler kimmiş kim değilmiş git onu bir araştır görevi veriliyor bize.
I knew Alva would not dare lie. You do like so.
Tam bu kaslı siyahi dayı karşımıza çıkıyor diyoruz. Aa bunların reisleri buymuş.
Is Alva here? I need to talk to
Ama yok diyor. Bizim C E O'muz var. Adamların üç bin kırklarda C E O'su var ya. Elemanın adı C E O arkadaşlar. Dallamanın teki. Burada zaten Aloy bunu hiç gözüm tutmadı bakışı atıyor.
May I present our honored
Neyse, bunların buradaki amacı, eski günümüzün San Francisco'sundayız.
We found Thebes, the final resting place of Ted Faro's secrets.
Burada bir tane sığınak var. O sığınağa girmeye çalışıyorlar.
It isn't far, but the way is closed to us.
Ted Faro'nun sığınağı. Aloy C E O'ya diyor, madem siz beceremiyorsunuz yolu gösterin de ben açayım kapıyı.
Won't be easy, but I can take it down.
Behold, the door to Thebes.
Onlar da buyur kızıl saçlı, al sana kapı diyorlar. Tabii kapı açılmıyor. Bizimki de farklı bir yol buluyor. Cumburlop suya dalıyor. Suyun altından farklı bir yoldan içeri giriyor.
Okay, I'm inside, but...
İçeri girip C E O kapıyı açıyor.
The door is open.
Ve C E O'nun dallama olduğunun kanıtını burada görüyoruz. C E O diyor ki ben Ted Faro'nun yenilenmiş haliyim.
I am Pharaoh, renewed. My essence is the same as his.
Yani kendini peygamberi ilan ediyor bir nevi burada.
His soul is my soul. At last, Pharaoh's legacy is mine.
Bu görev çok önemli bir görev olmadığı için bakıyoruz C E O ne yapacak acaba? C E O Ted Faro'nun sırlarını ele geçirmeye çalışırken mekanı patlatıyor dingilce.
Hurry, sire!
Aslında mekanın patlaması Ted Faro'nun aldığı önlem mekanizması.
Come on!
Oh, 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 no!
Ve başına lafın tam anlamıyla Ted Faro kadar taş düşsün diyoruz. Ve Ted Faro'nun kafası C E O'yu öldürüyor. Biz Alva ile başarılı bir şekilde sığınaktan çıkabiliyoruz. Ardından komutan dayı diyor siz ne ayaksınız falan, ne oldu aşağıda?
Where's the C O?
Bizim Aloy da diyor senin C E O dangalak çıktı.
The C O screwed everything up.
Ama gerçekten aşağıda halkınızı kurtarmak için bilgiler edindik.
He brought it. We really did find something. You can just let me go.
Bizi salın, biz yolumuza devam edelim.
I can take credit.
Dayı da okey diyor. O esnada da Aloy Alva'yı üsse davet ediyor.
But you're going to need a little help to reach our base.
Orada görevlendiriyor, ekibe katıyor.
Varl, I made a new friend.
Üsse geri döndüğümüzde Gaia bize Hephaestus'un daha güçlendiğini anlatıyor.
The rig is complete. The problem is Hephaestus itself.
Biz sığınakta uğraşırken Hephaestus gücüne güç katmış ve artık onu ele geçirmesi otuz beş saat sürecekmiş.
Even with Omega clearance, my current estimate is that the merge will take thirty-five hours.
Aloy da diyor otuz beş saatte Far Zenith gelir bizi katleder.
And each hour increases the risk of detection by the Zeniths.
Beta'yı da yanımızda götürsek o da işe bir el atsa ne kadar kısalır bu süre?
What if the merge were carried out by two clones of Elisabet Sobeck, both armed with Omega clearance?
Calculating four point five hours.
Gaia teyze dört buçuk saate düşer diyor o zaman.
Okay.
Neyse geldik Hephaestus'u ele geçirmeye çalışıyoruz. İşler istediğimiz gibi tam gitmiyor. Hephaestus biraz debeleniyor. Kendini savunmak için bir boss üretiyor.
No.
O boss'u katlediyoruz.
It's done!
Ardından Hephaestus'u sonunda ele geçiriyoruz. Tam sevinmişken şu Far Zenith'li uzaylılar geri geliyorlar.
Well, hello, redundant copy.
Diyoruz öf be, yine mi siz? Şu Erik var ya Erik, şerefsiz Erik.
Eric, get Beta.
Keltoş amca onu bu sefer de Varil'e doğru gönderiyor.
And squash that bug while you're at it.
Varil'in çabaları yetmiyor tabi ve şerefsiz Erik Varil'i bıçaklayarak öldürüyor. Tüm umutlar tükenmiş gibiyken birden Tilda sahneye çıkıyor.
All is not lost.
Tilda! What the hell are you doing? Stop her!
Ve Aloy'u kurtarıyor. Sonrasında Aloy Tilda'nın dünyadaki malikanesinde uyanıyor.
Beta.
Tilda diyor gel kızım sana kahvaltı hazırladım.
For everything your people have done.
Aloy diyor sana neden güvenmeliyim? Burada Tilda anlatıyor işte Gerard dünyadaki tüm varlıkları yok etmek istiyor.
We must recover Beta and Gaia at all costs.
Her şeyi sıfırdan yaratmak istiyor.
By now you must know that Gerard intends to use Gaia to reboot the Earth's biosphere.
Yani dünyaya format atmak istiyor bir nevi. Ama bizim onu durdurmamız lazım.
So go, do what you must.
Nasıl durduracağız? Adamların kalkanları var.
I'll come to your base if you manage to bring Sylens to the table.
E, kalkanları kim indirebiliyor? Sylens indirebiliyor. Sylens bizle neden çalışmak ister ki? Regalla ve ordusu arkasında.
Not if.
Aloy da Regalla'yı ben halledersem Sylens bize gelir.
Ve o şekilde de Gerard'ı devirebiliriz diyor. Yola çıkıyor. O esnada da uçmanın bir yolunu buluyoruz. Uçarak geliyoruz Regalla ile kapışmaya.
You forget you didn't have the spine.
Regalla tam Hekarro'yu öldürmek üzereyken dalıyoruz içeri. Onunla bir epik boss savaşımız oluyor. Regalla'yı yendikten sonra istersen onu öldürüyorsun, istersen hayatta tutuyorsun. Ben öldürelim dedim. Kotallo sapladı Regalla'ya. Ben de dedim oh iyi oldu. Ardından Sylens geldi. Bacım ne yaptığının farkında mısın dedi. Ben de dedim evet. Aloy dedi sen gel benim mekana, ben her şeyi anlatacağım sana.
No, not here. We're doing this my way.
Sylens geldi. Ona Tilda'yı gösterdik. Dedik böyle böyle senin alete ihtiyacımız var.
That must be your little invention.
Gerard'ı ve adamlarını öyle öldüreceğiz. Tilda açtı bir harita. Dedi şurada şöyle bir delik var.
To this location, undetected.
Oradan içeri gireceğiz. Gaia da fırlatma kulesinin tam zirvesinde.
Gaia and Beta are being held at the top.
Oraya ulaşıp Gaia'yı alacağız. Neyse Farzenitlerin mekana geldik. Burada bir kargaşa çıktı. Bizim robot ordusu onların robot ordusuna karşı. Sonra Gerard geldi, siz hayırdır ne oluyor falan dedi.
Ah, now we know who's been causing all the fuss.
Fedailerini de getirmiş yanında. Erik şerefsizi de var. Bunlar sanıyorlar hiçbir şey yapamayacağız ama o esnada Aloy diyor Sylens hadi kur silahı.
Silence! Zenith inbound.
Sylens Erend'in sırtına şöyle bam diye bir vuruyor, koyuyor. Silah çalışmaya başlıyor. Silah fırlatıyor ortaya. Bunlar bir şaşırıyorlar, lan ne oluyor diyorlar. Bunların kalkanlar bir aşağı iniyor. Bunlar hı diyorlar. Tabi Gerard'la Erik kaçıyor. O esnada bam güm pat çat hepsi ölüyor.
Can't let Gerard escape.
Tilda diyor Gerard kaçarsa game over.
It won't take long.
Hepsi kısa yoldan çatışma alanının içinden topukluyorlar. Epik bir sahne. Sonra Aloy üssün içine girip bir asansör çalıştırıyor ve Erik geliyor. Şerefsiz Erik. Burada içimden kalk kız bu çocuğu öldürmemiz lazım diyorum. Hikaye zorluğuna da almışım korkusuzca. Bam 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 bam. Bu g***ne dalıyorum. İçimin yağları eriyor resmen. Ve burada hepimiz hep beraber bu varil içinde şerefsiz Erik diyoruz.
Now we're having fun, right?
Puh. Sonra Aloy zirveye ulaşıp Beta'yı kurtarıyor. Hemen peşinde de Tilda Gerard'ı patlatıyor. Gerard G G. Tilda'nın yalan söylediği ortaya çıkıyor.
What is it?
Aloy masanın ortasındaki kırmızı karınca yuvasına benzeyen zımbırtıya diyor bu ne?
It is us. The minds of Far Zenith, or failed copies of them anyway.
Tilda da diyor bu bütün ölümsüzlerin, yani bu Farzenitlilerin zihinsel ölümsüzlüğü. Beden ölse de zihnimiz ölmesin istemişler.
Back on Sirius, some of my peers weren't satisfied with physical immortality, a way to upload their minds into any form, organic or mechanical.
Farklı farklı bedenlere yüklenmek için kendilerini bu tarz bir hale sokmuşlar artık Nemesis diye. Tabi bu Nemesis gücüne güç kattıkça her şeyi hacklamış.
Nemesis was a failed experiment to that effect.
Bunların planeti Sirius'u mahvetmiş, patlatmış.
Abandoned, but never erased.
Yani inanılmaz bir enerji seviyesine ulaştığı için yerinde duramaz hale gelmiş.
An immense database of our memories, emotions, and prejudices left affected.
Bu yüzden de bunlar kaçmışlar ama Nemesis takip etmiş.
Security protocols, system specs, override codes.
Dünyada olduklarını bildiği için de Tilda diyor kaçmamız lazım.
And with Gaia, we'll create a new world.
Gaia'yı alıp yeni bir gezegene gitmemiz lazım.
Together.
What? No. You can't force me, Tilda.
<laughs> Aloy'u duydunuz. Ve şimdi karşınızda oyunun son boss fight'ı. Hayvani Tilda versus Aloy.
I've heard that before.
Sonucu biliyorsunuz. Aha karşınızda.
Tilda fırladı ve öldü gibi. Yani kesinlikle bakmadı öldü mü ölmedi mi diye. Elini gördük orada, hareket etmiyordu. Ölmemiş de olabilir. Sylens geldi, bacım ne oldu burada, seni mi kaçırmaya çalıştı falan diyor.
She tried to take you.
Bunun başından beri Nemesis'ten haberi varmış ama Aloy'a söylememiş.
And she told you about Nemesis.
Aloy da diyor niye bana söylemedin?
Couldn't just tell me?
O da diyor işte beni durdururdun falan.
Come now, Aloy.
Şöyle yapalım böyle yapalım derdin.
You're the last person to act sensibly in the face of impossible odds, that you would interfere and attempt to save the Tenakth.
Kimsenin katli olmasına izin vermezdin. İşte Tenakları kurtaracaktın ki kurtardın falan da filan da cart curt.
I was correct, I.
Sylens diyor buradan kaçma vakti geldi bence.
To seize the Odyssey and the Apollo database and begin a new chapter of my pursuit.
Gaia'yı alıp gitmemiz lazım. Bunların planı mantıklıydı.
You've more than earned your place.
Hadi gel. Aloy da tabii bir yere gitmem diyor.
You're going to just take off? And abandon everything? Stay. Help me fight that thing.
Perhaps Tilda didn't adequately define the threat. Nemesis can't be stopped. It destroyed a highly advanced Zenith colony in a matter of hours. What hope does this primitive tribal Earth have? If you brought Gaia, you wouldn't be abandoning life, you'd be saving a seed for a new world. Just as Elisabet did. It's the choice she made. The sacrifice of all that is for the hope of what might be. If she were here in your place, she would board that shuttle, Aloy.
Tabii konuşma mantıklı gibi gelse de Aloy arkadaşlarını, dostlarını görünce diyor ben bunları nasıl geride bırakayım? Bunlar benim canlarım, canlarım. Ben bir yere gitmiyorum. Sen gidiyorsan git. Yolun açık olsun.
Goodbye, Sylens.
Hey, where's he going?
As far away as anyone can go.
Oh, are you sure?
Son anda fikrini değiştiriyor Sylens. Geri dönüyor.
You're staying.
For a time. You people are going to need all the help you can get.
Yardım edeceğim diyor size. Ve oyunda öyle bizi bir sonraki oyuna hazırlıyor. Kapanış sahnesini sizlerle bırakıyorum videonun sonuna kadar.
Uh, does anyone else need a drink?
Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için seriyi arkadaşlar.
Not if it's that ale of yours. <laughs> I'd be fine with a nap.
Kanala yeniyseniz abone olmayı unutmayın.
Excellent idea.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Uh, I hope it's really over this time.
There's another battle ahead, Elisabet. Very different than the one you fought.
It's not about the distant hope of creating a new world. It's about preserving the one we have. My friends have a new mission. To spread the word and ask for help. They've taken it in stride. I think it's because they've always known what I've only just started to understand. That the people of this world have the strength to fight any battle. The ingenuity to solve any problem. The courage to overcome any obstacle. And the resilience to rise after any setback. As for me, I can't say I'm not afraid. What lies ahead will be harder than anything we've faced before. But I know I can put the fear aside. Because for the first time in my life, I feel like I'm not alone.